Merhaba dostlar. Rüyada hayvan dışkısı görmek ne anlama gelir? Rüyada hayvan dışkısı, hayvan pisliği görmek, tezek de diyebiliriz buna. Daha çok olumsuz biçimde ele alınır ve yorumlanır sevgili kardeşlerim. Özellikle şanssız ve kısmetsiz bir dönemi ifade eder. Böyle bir döneme girilmek şeklinde ifade edilir. Ayrıca rüyada hayvan pisliği görmek kişisel açıdan maddi bir kaynakla işler üzerinden böyle zarara uğrayabileceğinize delalet eder. Bu sebepten de ciddi bir para kaybı meydana gelebileceğine yorulur kardeşlerim. Rüyada evde hayvan dışkıları görmek, rüya sahibinin ailesine bereket ve bolluk geleceği anlamına gelir. Aynı zamanda kişi yeni bir işe girebileceği ve bu iş üzerinden de böyle başarılar sağlayarak saygınlık elde edeceği anlamında tabir edilir. Bazı kaynaklar bunu zengin ve güçlü bir misafir, bir ahbap, böyle bir insanla kurulacak diyalog olarak da tabir ederler. Bir ahırda hayvan dışkıları görmek, yapılacak olan bir iş üzerinde önemli başarılar elde edileceği anlamına gelir. Ayrıca mal mülk anlamıyla beraber önemli oranda maddi kazanç elde edileceği yönünde tabir edilir. Tarımla, hayvancılıkla uğraşanlar içinse olumlu yönde böyle güçlü bir mahsul, verimli bir sene anlamını bu rüya efendim tabir eder, ifade eder diye yorumlayalım. Allah-u Teala hayırlara çıkarsın inşallah. Sizler de gördüğünüz ve etkisinden kurtulamadığınız rüyalarınız varsa videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz tabirlerini yapmamız için. Aynı zamanda bu içeriklerimizin devamı için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın kardeşlerim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah darda zorda koymasın. Allah'a emanet olun.